Yağız, Aras, bugün nereye geldik?
Nereye geldi?
Neye oyuncakçıya?
Evet, oyuncakçıya geldik. Hadi bakalım gidelim, oyuncak seçelim kendimize.
Gel bakalım Aras, buradan gidiyoruz.
Hadi abinin elini tut bakalım. Bak arabalar geliyor.
Tut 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 tut.
Burada abinin elini tutman lazım ama
Elimi tut ama.
Tutmam ya.
arabalar geliyor.
Bakın, bakın gidelim.
Aras, Aras'cığım hayır, bekle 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 bekle.
Araba geliyor, araba geliyor.
Bekle, araba geliyor, görmüyor musun ya? Evet, böyle kenara geçelim
Geç buradan.
Aa, köpek de var.
çocuklar. Evet bak burada da park varmış ya.
Burası değil, burası değil.
Anaokulunun parkı çok güzel.
Onun parkı.
Evet bak oyun parkı, anaokulunun parkı. Sen de anaokuluna gidince böyle parklar olacak, tamam mı?
Evet Aras.
Ama bak bu park, bu parkın olacak.
Evet tamam, böyle böyle zaten parklar var her anaokulunda.
Evet, bu.
Sen bu parkı mı beğendin?
Evet.
Tamam.
Bak şu burada da kadar, buralar, burada da kadar, buralar, buralar
Evet.
<laughs> Evet.
da kadar, buralarda kaldı.
Evet, kaydırak var, park var.
Ama burada, bak burada mavi, bu mavi değil mi?
Çok güzel ya.
Evet.
Evet, mavi kaydırak.
Bu mavi bu.
Evet.
O kırmızı.
Ama hadi geç kalıyoruz hadi.
Evet. Hadi gel bakalım şimdi.
Bu da kırmızı, bu da tatlı birli.
Parktan da vazgeçemiyorsun Aras
Tatili billi.
Bir de sadece, bir de burada da mavi var.
ya. Neredeymiş ya onlar?
Şurada da mavi var.
Evet, buradaki parkı söylüyorsun sen.
Bir de turuncu var.
Evet, hadi geç kalıyoruz oyuncakçıya.
Bir de mor var. Bir de mor var.
Hadi Yağız'cığım ilerlesen bakalım.
Bir de mor
Hadi hadi
Aras hadi gel
var.
hadi.
bakalım.
Bir de mor var.
Evet, mor da varmış. Tut bakalım abinin
Aras hadi abi.
Ama mor böyle dönüyor.
elini. Dönüyor mu? Yok artık ya.
Evet. Dönüyor baksana. Dönüyor.
Evet, he, düz olan kaydırak değil.
Hadi bakalım.
Hadi bakalım.
O mor mor.
Mor.
Mor, evet ya. Ben bilemedim rengini. Mor renkti.
Çünkü o dönüyor.
Çünkü dönüyor, evet.
Morlar olsaydı dönerdi.
Bekle.
Hadi bakalım gidelim bakalım içeride. Burası çok büyük bir oyuncakçı, biliyor musunuz?
Evet.
Ya sen burayı çok
Evet.
Aa, oyuncakçı.
biliyorsun aslında. Aras da biliyor ama.
Oyuncakçı yazıyor.
Evet, oyuncakçı yazıyor. <laughs>
Parpatlar da var.
Paw Patrol de var. Bakalım içeride neler var.
Parpatlar da var.
Evet, bütün oyuncaklar var galiba burada.
Aras gel, buradan giriliyor.
Minecraft var.
Evet, hepsi var. Sen de bütün oyuncakları tanıyorsun ya.
Aras.
Minecraft da var.
Ay.
Minecraft da var, evet.
Araba da var.
Araba da var, evet.
Bu ne?
O kutu oyunu.
O ne?
Kutu.
Evet, kutu oyunu.
Bunu.
Bizde çok var kutu oyunu, biliyorsun değil mi Aras?
Evet.
Evet, bak bunlar bir sürü.
Evet, abin çok hakim zaten kutu oyunlarına, onu
Bunlar da Pikachu.
Pikachu.
söylemiyorum bile.
Pikachu'nun şu ikisi.
Pikachu.
Evet.
O dinozor.
Hadi. Ya sen bütün resimlere baktın, içerideki oyuncakları göremiyorsun ya şu an.
Kuş. Kuş. Kuş.
Evet. Buradan çıkmıyoruz.
Burada yok.
Oradan kapı.
<laughs> Ya buradan bu kapı yok, buradan merdivenlere çıkıyorsun, gene resimlere daldın ya.
Orada kapı.
Aa.
Aras ne onlar?
Bunlara
Aras. Aras kapı burada.
Tren, Thomas trenler.
Thomas.
Evet.
Thomas.
Trenler varmış içeride. Hadi gel abinin yanına tut bakalım elimi.
Thomas, Thomas.
Parpatlar da var.
Evet, hepsi var burada.
Aras gel abim, girişi burada.
Evet, buradan giriyoruz şimdi. Evet, içeride çok güzel oyuncaklar var. Bekle, bekle, bekle. Seni görmez kapı. Efendim.
Bunlar da var değil mi?
Evet, şakacı korsan ondan bizde var.
Ha evet.
Çünkü biz kutu oyunlarını çok seviyoruz. Ailemizle beraber çok güzel vakit geçiriyoruz.
Aras gel buraya gidelim.
Tombik aşçı. Yağız, kutu oyunları senin vazgeçilmezindi bir ara, hatırlıyor musun?
Aras gel buraya doğru gidelim. Evet ya.
Ay çok güzel ya. Kutu oyunlarına da ben dayanamıyorum. Çünkü ailemizle oynuyoruz beraber keyifli keyifli. Şimdi düşüreceksin hepsini. Bekle bekle, onu ön taraftan bakacağız. Gel böyle. Gel böyle bak, düşüyordun, gördün mü? Ben sana söyledim.
Aras buraya gidelim bence. Buraya doğru.
Bak burada neymiş bu tombik aşçı varmış. Evet, bizde bundan var. Hot Wheels çok severim ya.
Ama ya.
Sen Hot Wheels seviyor musun?
Pembe de mor yok ki. Pembe de mor yok.
Araba olarak mı pembeyle mor yok?
Evet.
E tamam, arabasını alırız canım. Hot Wheels'ın pembe mor arabasını alabiliriz.
Pembe. Oo.
Ne gördün yine? Aa, zıp zıp tavşan varmış.
Ama bunlar tavşan.
Evet, hadi gel bakalım ya.
Hı? Çok güzel bir oyun.
Oğlum bak, bence ne yapalım biliyor musun? İlk önce bütün oyuncakları gezelim. Daha bak burası çok büyük bir oyuncakçı.
Evet.
Daha bakalım burada neler neler var.
Aras bak burada çok bak burada oyuncaklar var bak çok güzel hadi.
Evet, hadi gel. Gel gel.
Tamam ona bakarız sonra.
Onlara bakarız. Bakarız bakalım.
Hadi gel.
Hadi bakalım.
Gel bakalım buradan.
Bak burada çok güzel oyuncaklar var. Gördün mü Aras? O da Hot Wheels'ın. Neymiş? Araba fırlatıyor bak ya. Evet. Gel bakalım abin nelere bakıyor. Evet. Abin nelere bakıyor? Gidip bakalım mı? Abin de paketli paketli şeylere bakıyor artık. Sürpriz seviyor ya. O onlar da ne? Keçi var, motor var. Aras çok güzel.
Bunlar motosiklet.
Evet, motosiklet çok güzel ya.
Aa, bunlara bak.
Ay çok güzel onlar da.
Bunlar böyle.
İnşaat makineleri.
Evet.
Evet, harika.
Böyle.
Yağız baksana ya.
Evet.
Yağız, senin bunlar artık çok ilgini çekmiyor galiba. Sen artık büyüdüğün için. Şu an sadece evet, başka şeylere de gidebiliriz.
Başka şeylere de bakalım mı?
Aa evet, bakayım.
Bir de var.
Evet, küçüğü de varmış.
Bu ne?
O da inşaat makinesi. Evet. Gel bakalım şimdi abin. Ay onlar ne? Hepsi inşaat makinesi bunlar Aras. Bunların hepsi inşaat makinesi.
Bu ne?
Bak o bir tanesi beton döküyor. Bak bu beton döküyor. Evet.
Arkadaşlar çok ağır bir tane silah buldum.
Evet. Silah mı buldun? Yağız, biliyorsun ki silah tabanca almıyoruz. Bakayım. O gerçekten çok ağır Yağız.
Arkadaşlar ağır.
Aras üstüne düşürme. Sakın ayağını düşürme, çok ağır ama tabii ki biz silah tabanca almıyoruz. Evet, hiç almayacağız. Evet, biz oyuncak alacağız. Böyle şeyleri almıyoruz, tamam mı? Anlaşıldı mı?
O buna mı kız değil?
Evet, motosiklet. Bir sürü motosiklet var.
Bu şimdi. En güzeli bu.
En güzeli o mu? Bakayım, yeşil olan. Oo, bakayım. Ay Aras, Honda'nın motosikleti çok da güzel. Evet, o da çok da güzelmiş ya. Harika. Gel bakalım, gel abinin yanına gidiyorum ben. Gel. O da ne? Mavi motosiklet. Yağız, onlar ne?
Harry Potter karakterleri.
Harry Potter serisi. Aa çok güzel ya.
Evet.
Harika. Çok güzel.
Şu en çok büyü yapan.
Oo, en çok büyü yapan demek ki o. Öyle bir karakter.
Aa arkadaşlar baksanıza çok tatlı.
<laughs> Aa evet, gerçekten bu ne güzelmiş ya böyle. Çok güzel. Bak bu da şey. Sonic mi ya bu?
Bu Sonic'in kız hali galiba.
Kız hali. Ay çok güzelmiş. Ay bak şöyle de paketli paketli şeyler varmış.
Evet. Aa evet.
Sen sürpriz seversin. Bak bunlardan alabiliriz. Ama biraz daha oyuncakçıyı gezelim ve ondan sonra ne alacağımıza karar verelim. Ne dersin?
O arkadaşlar. Hadi gelin.
Hadi gel bakalım bu tarafa doğru neler varmış Yağız. Bak sen böyle miniş miniş şeyleri de seviyorsun.
Evet.
Koleksiyon yapmaya bayılırsın çünkü. Sen ne alacaksın bakayım? O da ne ya?
Arkadaşlar bakın.
Bu neymiş Yağız?
Ha, bu bir tane çizgi film. Onun karakterleri.
Aa, çizgi film karakterlerim. Aa, ilk defa görüyorum.
Arkadaşlar bakın. Minecraft bunun içinde Minecraft'tan bunlar çıkabiliyor.
Öyle karakterler çıkabiliyor demek ki. Hadi gel bakalım. Ay çok güzel oyuncaklar var ya. Çocuk olasım geldi. Bak Yağız, burada da şeyler var. Sürprizler var. Bu ne acaba? Ne figürleri çıkıyor?
Şu kadar.
Ya her şeyi de biliyorsunuz.
Aa arkadaşlar ha bu Barbie'ymiş.
Ben yetişemiyorum yeni çıkan şeylere çocuklar.
Kardeşimin oynadığı oyun. <laughs> Aa Pikachu.
<laughs> Kardeşin o oyunu mu oynuyor?
Pikachu.
Pikachu. Evet, sen çok seversin Pikachu'yu.
Aa, bak burada da aa, bu ne ya? Bu daha çok Aras'a göre galiba.
Evet. Örümcek Adam, Spider-Man.
Evet. Evet. Gel bakalım.
Arkadaşlar gelin buraya doğru gidelim.
Hadi bakalım. Bize göster bakalım ya. Sen daha hakimsin çünkü ben o kadar, bak burada da var Yağız.
Aa evet.
Bak burada da paketli oyuncaklar var. Birkaç tane paketli oyuncak da alabiliriz bence.
Bunlardan da olur. Bunlardan da kardeşimin ve benim oynadığım oyunun karakterleri çıkıyor.
Oo. Şimdi bu ara hangi oyunlar var sence?
Burada çok çocuk şeyleri var.
Evet arkadaşlar, burası daha çok Aras ve yaşına göre mi? Aa bak Legolar da varmış Yağız.
Aa, Legolar.
Gel Legolara bakalım. Gel bakalım.
Arkadaşlar baksanıza, fotoğraf makinesi.
Oo çok güzelmiş ya. Ama işte onu yapıp mesela kaldırmak gerekiyor.
Evet.
Bizim de bir sürü Legomuz var. Çünkü Yağız Lego oynamayı kutuna koyabiliriz.
Benim koleksiyon dolama şeyime koyabiliriz. Evet.
Evet, çünkü sen Lego oynamayı da çok seviyorsun.
Dolaba. Aa arkadaşlar bakın.
Bir sürü de Legomuz var. Oo çok güzelmiş.
Evet.
Harika. Ya bir de şey vardı ya Yağız.
Bunlar da çocuk şeyleri.
Sen hiç gördün mü? Lego'dan çiçek yapılıyor. Ben de mesela onu çok istiyorum. Kendim ondan alsam mı ya?
Arkadaşlar mesela bak bir tane kutuda şurada 3 tane karakter var. Birisi araba, birisi ejderha, diğeri de tavşan diyelim.
Hmm.
O parçalardan mesela ilk arabayı yaptın, sonra onu bozup tavşan yapıyorsun. Onu bozup şey yapıyorsun.
Oo. Ya zaten Lego el kaslarını falan da çok geliştiriyor değil mi Yağız?
Evet.
Evet, Lego oynamayı çok seviyoruz arkadaşlar. Hayal gücümüzü de geliştiriyor.
Evet. Ben durup dururken Lego açıyorum, motor yapıyorum, araba yapıyorum.
Evet, sen çok seviyorsun hayal gücünü.
Ha, bak bunlardan dedim. Tavşan.
Aa evet, bunu anlatıyorsun.
Evet, bunlardan anlattım.
Evet. Legolara da çok hakimsin ya Yağız. Bak çiçek Legolarımı bul.
Şu mu?
Aa evet bu.
Kuş, çiçek, çiçek.
Oo harika. Aa, bak burada da telefon varmış.
Aa, ben en çok bunu beğendim.
Çok güzel. Evet, ben de işte bak ben de mesela kendimi alırsam böyle bir Lego alabilirim aslında. Gerçekten çok güzel.
Arkadaşlar bakın bu da güzel.
Evet, ben de mesela puzzle yapmayı ve Lego oynamayı çok seviyorum.
Ben de Lego seviyorum.
Evet, çünkü hayal gücümüzü geliştiriyor.
Evet.
Aa bak burada bir şeyler varmış.
Arkadaşlar bunlar parçalı. Bunları yapıyoruz galiba.
Aa bunlar da güzelmiş Yağız.
Evet.
Lego da alabiliriz aslında ya. Gerçi bir sürü de Legomuz var ama <laughs> biraz daha alabiliriz.
Evet. <laughs>
Aa bu ne Yağız? Bunu biliyor musun?
O yapboz galiba. Evet, civciv. Civciv yapbozu bu.
Aa bununla civciv yapıyorsunuz.
Bu dinozor, bu astronot. Bu Yunus.
Şöyle harika.
Arkadaşlar bakın Yunus.
Evet, onda da Yunus yapılıyor. Aa, bunu ilk defa görüyorum Yağız. Çok güzelmiş.
Evet.
Oo, bir sürü de Lego var çocuklar.
Aa arkadaşlar bakın. Yo, Baby Yoda değil, başka.
Hayır, o da Harry Potter'ın şeyi bak.
Evet, Harry Potter.
Ay harika gerçekten. Legolar çok güzel.
Aa, açılan kapıdan Harry Potter şeyi var.
Evet, sence bu arada Aras ne yapıyor?
Aras ne yapıyor bilmiyorum.
Aras kim bilir neler karıştırıyor çocuklar.
Arkadaşlar bu ne?
Evet bak bu da mesela Aras'a göre bir Lego.
Arkadaşlar bu kutunun içinde tüm parçalar varmış, bu parçalar.
Evet, ne kadar büyük. Evet, daha çok klasik Lego değil mi bu Yağız'cığım?
Evet. Bunun ne istediğini yapabiliyoruz.
Bakalım. Evet, hadi gel bakalım şimdi Aras'ı bulalım.
Aras nerede acaba?
Neredeymiş bakalım, neredeymiş, neredeymiş?
Aa, arkadaşlar bakın.
Aras ne tarafta acaba? Aa, çok tatlı. Şunlara bakar mısın ya?
Aa.
Harika ya Yağız.
Arkadaşlar arkada da sürpriz bir paket var.
Maşa ile kocayı çok severim. Oo, kutunun içinde bir de sürpriz paket çıkıyor demek ki.
Evet.
Hadi gel bakalım. Nerede bizim Afacan acaba nerede?
Afacan nerede Afacan?
Hadi bulalım bakalım. Neredeymiş? Aras.
Nerede bu Aras?
Aras. Aras.
Aras yok arkadaşlar.
Aras yok gerçekten.
He, sen bunlardan seviyorsun.
Evet, ben bunlardan seviyorum.
Bunlar gibi.
İşte ben bunu anlatmaya çalıştım. Çok güzel. Lego'dan çiçek yapılıyor.
Evet.
Harika. Evet, ben kendime bundan alacağım ya. Kesin karar verdim.
<laughs>
Sadece hangi çiçekten almam gerekiyor? Mesela ben papatyaları çok severim. Bak şunu alabilirim mesela kendime.
Arkadaşlar ama bu da güzelmiş.
Baksana çok güzel. Aa, o da ayçiçeği. O da çok güzel. İlk önce bunu alayım ya. Ben onu çok beğendim. Ay burada da kızlar için oyuncaklar var. Çok tatlı hepsi.
Evet.
Harika ya. Evet çocuklar, bakalım ikinci katta bizi neler bekliyor. Diğer videoda görüşmek üzere.